Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, Hazreti Havva annemiz Adem babamızla beraber yasak meyveyi yiyip cennetten çıkarıldıktan sonra Havva annemiz şuradaki kabrinin bulunduğu memleket Cidde. Cidde Cedde'den geliyor. Cedde nine demek. Ced dede demektir. Cedde nine demektir Arapçada. Dolayısıyla bu şehir Hazreti Havva annemizin adıyla anılmaktadır. Cidde bizim ninemiz Havva annemiz. Serendip adalarında Adem babamız indirildi. Havva annemiz burada indi ve iki yüz üç yüz sene sonra Arafat'ta buluştular. Ve neticede bir ömür sürdüler. Allah-u Teala'nın takdir ettiği, kısmet ettiği kadar. Vefat ettiği zaman Havva annemiz yine kendi indirmiş olduğu şehirde, bu Cidde'de defnedildi. Bu kabristan onun adıyla anılıyor. Şu ileride gördüğünüz yazı zaten onun ismi yazıyor. Makbara Havva diye. Havva annemizin kabristanlığı. Bu kabristan sadece onun değil, başka vefat eden ölüler de bulunmaktadır. Biz bugün bunu ziyaret ettik. Cenab-ı Allah Azze ve Celle annemiz Havva radıyallahu anha aleyhisselamı ruhunu bizden haberdar eylesin.
Amin.
Onun şefaatine bizleri nail eylesin.
Amin.
Cenab-ı Allah onun torunu, evladı olarak onun istediği, onun arzu ettiği Kabil değil de Habil gibi bir evlat olmayı bizlere nasip eylesin.
Amin.
Başta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu, Ali ve ashabının ruhu, bütün evliyalar, bütün enbiyalar, bütün şühedaların, bütün salihlerin, bütün sıddıkların ruhları için ve bilhassa Havva annemiz için rızaen lillahil Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina.
Esselamu aleyki ya ümmi diyoruz.